Benden öte benlik. Eve girer girmez karşılaştık. Tam karşımda duruyordu. Tuhaf tuhaf bakıyordu. O bana, ben de ona. Hırsız desem değil, evsiz değil. İri gözleri vardı, fersiz değil. Konuşmuyordu lakin dilsiz değil. Tanıyormuş gibi bakıyordu. O bana, ben de ona. Sanki yıllardır birbirini görmemiş iki arkadaştık. Uzun uzun baktık birbirimize. Gözler konuşuyordu o an, bizi birbirine çekiyordu kan. Birbirimizle dertleşiyorduk. O anlattı, ben dinledim, ben anlattım, o dinledi. Ama dudaklarla değil. Göz arkası çizgi çizgiydi. Belki de ortak yanımız çocukluktan kalmış bir ezgiydi. Nasıldı o? Ahmet o, Roni. Ah şu çocukluk anıları da olmasa, neyi düşünüp mutlu olacaktık ki biz? Birden gülümsedi, o bana, ben de ona. Hüzünlü bir gülüşü vardı, bayram sabahı para yerine şeker verilmiş bir çocuk gibiydi. Bu olgun duruşun arkasında bir çocuk gizliydi, yetişkin değil. Sanki bir elmaydı koparılmış, olmuş değil. Gülümsemesi solmuş değil. İçi kıpır kıpırdı, ölmüş değil. Ah bir senin yerinde olabilseydim dedim, bilerek değil. Gözyaşlarımı dinledi, silerek değil. Benim olgunluğum, onun çocuksuluğu. Nasihatler verdik, o bana, ben de ona. Belki yarım, belki bir saat geçmişti böyle. Sonra arkamızı döndük, son kez dönüp bakarken birbirimize, bir daha kavuşamayacakmışçasına birbirine hasret iki dost gibiydik. O bana, ben de ona.